Şengen olursan ancak öyle geçersin sen. Sen o dersi unut be.
Tamam bitti. Bu saatten sonra kafamı şu kitaplardan kaldırsam ne olayım ya? Selam Mesut.
Selam Çiçek.
Ay kızlar, duydunuz mu Mesut bana ne dedi?
Selam Çiçek dedi.
Ben onun o çiçek diyen ağzını burnunu öyle çok beğeniyorum ki.
Lan hıçkırıyor musun sen?
Ya yok, salak aşık olmuş işte. Çocuğu görünce demek ki böyle tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor.
Ay buna ne ya? Allah'ım ya 3 sene oldu, 3 sene. Tamam bitti. Bundan sonra gideceğim, açılacağım ona, diyeceğim ki Mesut ben senden hoşlanıyorum diyeceğim. Evet, açık açık konuşacağım.
Kızım öyle lambadanak söylenir mi ya?
Ne yapacağım yani, ne yapayım? Yaz geliyor, okul bitiyor. Yazın bu çocuğu kaparlar, sarar götürürler bunu. Alır paket ederler, ellere yar olur bu. Sonra okul kapanır, ben onu bir daha göremem. Son nefesimde de Mesut der ölür giderim.
Ya Çiçek, ya tarlasına tahıl zararsı dadanmış çiftçi gibi niye lilili yapıyorsun ya? Seviyorsan git ima et bence.
Tamam doğru, seviyorsan git konuş değil miydi ya?
Yo.
Bak o kadar aşk filmi izledik ya bir şey biliyoruz herhalde. Eğer sen böyle filmlerdeki gibi bir aşk yaşamak istiyorsan, filmlerdeki gibi bir kız olup öyle davranacaksın yani.
Nasıl olacak o?
Bak mesela filmlerde önce ima ile başlar. Hani ima olmadan hani bir şey belirtemezsin. İma olmalı ki hani önce anlasın. Gidersin böyle önce çocuğun yanına. Ay ben senin yanında kendimi çok rahat hissediyorum biliyor musun? Dersin ve...
Bam! Aşk başlar.
Hah, geliyor geliyor. Bak tamam mı? Hadi.
Selam Mesut. Ben sana bir şey söyleyeceğim de.
Buyur.
Yani nasıl söylesem bilmiyorum. Zaten anlamışsındır sen, anlamam mümkün değil de. Yani ben senin yanına gelince kendimi çok rahatsız ediyorum. Mesela senin yanına gelmiş şu an kendimi çok rahatsız ediyorum.
Osurdun mu?
Ne?
Tıp mı yaptın ya? Hayır Çiçek olabilir, sıkıntı yok yani insanlık hali. Zaten geldiyse sağ gitsin.
Yok Allah için bir dur anlatayım. Öyle değil.
Alo? Efendim kanka.
Yok yok yanlış anladım. Gerçekten ima edecek.
Ha, anahtarlar bende.
Yok Allah için bir dur anlatayım ben. Aslında ima edecek.
E ben geri vereyim anahtarları, ne olacak?
Sen gerçekten yani yanlış anladın. Ben aslında öyle demedim.
Hayır abicim, ben zaten kitaplarımı alacağım. Aynen alacağım kitaplarımı.
Ben öyle demek istemedim.
Tamam tamam. Tamam ben getiriyorum sana. Hadi görüşürüz. Bay bay. Oho! Yağlı yeme.
Ne?
Yağlı yeme.
Rezil oldum.
Evet, oldun. Çok kötü oldu. Neyse ya, tamam. Ya senin zaten böyle daha romantik bir başlangıç yapman lazımdı.
Yani.
Romantik başlayamadım ki. Ya bak, filmlerdeki gibi. Mesela filmlerde nasıl oluyor? Ben şöyle bir film izlemiştim.
Hı hı.
Böyle kızla adam kantinde. Kızın elinde böyle kitaplar var. Çarpışıyorlar. Böyle kızın elinde kitaplar böyle yerlere falan saçılıyor. Ondan sonra böyle kız toplarken adam ona yardım ediyor. Elleri buluşuyor. Ve bam.
Bam.
Aşk başlar.
Tamam. Al şu kitapları tamam mı? Elif düzgün çek.
Her yerim yandı, göğsüm yandı, her yerim yandı kızım.
Ya ben nereden bileyim?
Manyak mısın ya? Çay var görmüyor musun?
Ben nereden bileyim senin elinde çay bardağı olduğunu ya?
Kitaplarımı düşürdün.
Ben toplarım kitaplarını.
Bir zahmet. Ben evine gidiyorum ya. Yanık kremi süreceğim.
Ben de sinirlendirince geleyim mi?
İstemez.
Ben sizin vereceğiniz akla tüküreyim. Çocuk aşkından yansın isterken çaydan yaktım.
Ya biz nereden bilelim adamın elinde çay bardağı var?
Evet.
Yani normalde filmlerde esas olanın elinde çay bardağı yok. Sorun bunda yani.
Tamam. Gideceğim ona açılacağım. Açık açık konuşacağım.
Kızım bak sabahtan beri ne anlatıyorsun sana bak açık açık konuşamazsın. İma edeceksin. Aşk imadan gelir kızım.
Evet, bir şekilde ima etmen lazım da. İşte nasıl?
Ya öyle mi diyorsun? Ya gittim konuştum açıkça anlamadı.
O zaman ne yapalım? Dokunmak. Heh, tamam dokunmak. Dokunma yapalım. Şimdi hoşlandığını belli etmenin en güzel yolu dokunmaktır. İşte konuşurken de onu eline konuşsa onun hani böyle cilveli gibi bir şeyler yapacaksın ki ondan hoşlandığını anlasın, böyle arada bir şeyler olsun. Anladın mı? Tamam. Geliyor oradan köşeden döndü. Tamam.
Ya bence çok iyi bir
Ya sen bekle. Olacak. Hadi yaparsın.
Ya Mesut ben gerçekten senin geldiğini görmedim, özür dilerim.
Sorun değil. Olur öyle şeyler.
Daha iyisini bak. Ben gerçekten... Öyle mi daha Ya ne oluyor?
Ya kızım tikim var, tikim.
Tik mi bu?
Evet, yöresel bir insan benim de koluma dokununca tikleniyorum.
Hay Allah. Neyse.
Hasta mısın kızım? Tikim var diyorum. Beni rahat bırak, öf be.
İnşallah. İnşallah bütün aşklar nefretle başlıyordur. Çünkü eğer öyleyse ben az önce harika bir başlangıç yaptım.
Ya Çiçek biz nereden bilelim adamın tiki var? Hem hangi filmde esas olan tiki var ki?
Yani.
Ama tamam ya. Sen zaten niye bunu dinliyorsun ki? Bak bende inanılmaz taktikler var. Sen arkadaşın Burcu'yu dinleyeceksin. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Hemen kurtaracağım seni.
Kurtarmasan beni. Kurtarma yani, hiç gerek yok.
Hayır.
Görüşürüz.
Bak bu taktik inanılmaz işe yarıyor. Şimdi ben bir film izlemiştim. Filmde şöyleydi. Böyle tehlike anındaki insanlar birbirlerine olan nefretlerini unutup yakınlaşıp aşık oluyordu, tamam mı? Eğer bu tezden yola çıkarsak hoşlandığını belli edebilirsin.
Nasıl olacak o?
Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Dün geceden benim çantama çıkarıp koyduğum çorabım vardı. Burcu. Heh. Burcu al şunu kafana geçir. Tamam mı? Al. Heh. Şöyle bir şey de var. Heh. Bunu da eline dola, ne yapıyorsan artık silah tutuyormuş gibi bir şeyler yap. Tamam mı?
Kapat geçirsene.
Evet. İyi oldu mu?
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Sen şimdi işte sen sinsice Mesut'un yanındaki böyle oyalı onu, tamam mı? Burcu da o sırada gelecek. Sen halledersin koçum. Hadi.
Aa Mesut, ne yapıyorsun?
Berkay sen de bir şeyler yaparsın.
Telefonla mı oynuyorsun ya?
Nereden anladın ya?
Anlarım ben. Sen.
Eller yukarı, donlar aşağı. Bu bir soygundur. Ah! Kaçma lan, gel buraya, gel.
Ya Leman, ne oluyor şurada? Ne oluyor şu an burada? Ne yaşanıyor?
Ya görmedi kız gibi kaçtı. Atletizm de o zaten bir şey olmaz da. Ama yani böyle şovlara gerek yok yani. Yok silahlı, yok çoraplı. İmadan gidecektik abi.
Hala ima diyorsun. Gittim açıkça konuştum, anlamadı. Dokundum, küfür yedim. Ben daha ne yapayım?
Tamam dur. O zaman onun sana dokunmasını sağlayalım. Şöyle gel. Şu üstündeki ne be? Çıkar şunu. Heh. Şöyle. Ah!
Ne oldu?
Böyle yapacaksın yani. Ay benim çok masaja ihtiyacım var diyeceksin.
Ha, ben yapayım.
Evet sen diyeceksin. Ondan sonra sana dokunacak ve senden etkilenecek. Ve bam. Aşk başlar. Tamam mı? Şimdi sen burada bekle. Gelmesini bekleyelim. Allah bilir Burcu ne yapıyor.
Nerede Allah?
Tamam mı? İyice şey böyle cilveli nazlı bir şeyler yap, tamam mı?
Tamam, ben yapayım.
Ya böyle ayaklar var. Öyle bir koştu ki. Ama yerden okkalı bir taş aldım, bir fırlattım. Kafası yarıldı. Bir de böyle ten rengi bir çorap giymişim. Kan böyle süzülüyor aşağıya doğru. Acayip ya. Yerden de iki dişini aldı. Fazla uzağa gidemez ha. Öyle bayağı. Dirnağım gitti ya.
Hay Allah ya. Onun için biraz talihsiz olmuş. Neyse Mesut, benim şu omuzum bir ağrıyor, bir ağrıyor. Bana masaj yapar mısın?
E sen öyle gezersen yer girer tabii. Bak şimdi sen geç benim yerime. Ben bir taktik öğrendim, inanılmaz. Bizim Berber Uğur abi öğretti.
Berber Uğur abi mi? Masaj yapar.
Hayır hayır, bak bak çok iyi gelecek şimdi. Sal kendini bana, rahat ol. Sal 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 sal. İyi misin? Sal sal sal. Ver kollarını.
Allah.
E tabi acıyacak, öyle iyileşeceksin. Ver kollarını, ver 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 ver.
Sağ ol ya Mesut. Ben senin elini ayağını sağlık. Kolay gelsin. Burcu nerede kaldı ya? Bilmiyorum. Burcu. Otursana.
Ne oldu? Aşk başladı mı?
Başladı. Başladı. Biz 2 ay evleniriz.
Ya aslında çocuk iman seviyor. İman sevse olacak.
Ya bırak şimdi imayı. Benim yerde yaygın batarken, yerde baygın yatarken aklıma çok değişik bir fikir geldi.
Demişik.
Şimdi
Aklıma fikir geldi derken kulağımdan kan geldi arkadaşım. Gel tut kolumu hastaneye gidelim.
hayır, hastaneye gidilir. Gidilir hastaneye. Sen şimdi onu bunu bırak. Bak, ben bir film izlemiştim. Filmde şöyleydi. Böyle kız ve adamın kucağına bayılıyor böyle.
Ne oluyor ya?
Diye. Sonra
Nasıl bayılıyor?
diye. Sonra adam onu tutarken sarılıyorlar. Ve bam. Aşk başlar.
Bayılayım, bayılayım ben.
Bunu yap bak.
Zaten kaybedecek neyim kaldı ki?
Aynen. Hadi. Tamam hadi gel.
Aa Mesut, ben bayılıyor muyum yoksa? Ha? Ne yapıyorum acaba?
Bayılıyor musun?
Bayılıyor muyum? Galiba.
Yürü git kızım ya. Hasta mısın sen? Benim zaten bağışıklık sistemim çok kötü, ben korkarım öyle şeylerden. Ya bir sopa bir şey yok mu? Bir sopa yok mu ya?
Ya yeter ya yeter. Sabahtan beri sana burada bir şey ima etmeye çalışıyorum. Hala anlamıyorsun ya.
Ne var be, ne var?
Ben aslında...
Mesut!
Buyur.
Mesut, benim sana ne zamandır söylemek istediğim bir şey var. Ben senden çok hoşlanıyorum. Biz üniversiteyi de bitirdiğimize göre çıkalım mı?
Ben de ne zamandır diyordum ki böyle açıkça hislerini biri gelse söylese ve çıksak. Olur, çıkalım.
Hadi. Gel canım ya.
Siz son vizyona giren aşk filmini izlediniz mi? Hani şu kız duygularını açıkça belli etmek ister ama onun o saçma sapan arkadaşları asla konuşmasına izin vermez. Sonra bir kız gelir, çocuğu 2 dakikada kapar ve... Bam! Dayak başlar!
Hocam çok kişi varmış.
Evet arkadaşlar, müthişti. Yani sanıyorum ki her oyunda daha da iyi oluyor. Daha da iyi oluyor. Yani resmen eksik söyleyecek bir şey ben bulamadım. Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Ve gitgide seyirci de kalabalıklaşıyor.
Sağ olsun.
Evet, bence iyi ki çağırmışız.
Sağ olun.
Yerimiz olsa keşke bütün okula da oynasaydık.
Hocam tiyatroda şeyi ayarlasaydınız ya.
Ben çok beğendim arkadaşlar. Neyi? Sahne.
Salonu.
Maalesef okulda olsa ben herkese çağıracaktım da.
Amfiye gideydik ya.
Maalesef sınıf bu kadar alıyor. Müthişti arkadaşlar. Tabii ki 100.